Alanya'dan herkese selamlar.
Y ya no sabe lo que pasa. El primer verso, papi. Yeah. Lo que manda aquí la clave. Este ritmo guaguancó. Esto es lo que existe. Y también está mi chamaco. Nadie nos resiste. Aquí estamos bravos. La chema tan brava. Esta vida es brava.
Alanya'nın size doğal güzelliklerini, tarihi değerlerini ve tabii ki güzel deniz ve kumsalını tanıtmaya çalışacağız. Bu arada bu bizim 2020 yılının son deniz videosu da olacak diyebiliriz.
Norte al sur, lo ve moviendo. La orilla del mar, no ve sonriendo. Y yo sé lo que tenemos no es para huevo y esto es divino. Por eso lo que hacemos quita tu mal con ritmo letales.
Alanya merkezde kaleye çıkabileceğiniz bir teleferik var. Teleferik yakınında hemen aracımızı park ettik. 5 lira bir ödeme yaptık. Gidiş dönüş kişi başı 33 lira bir ödeme yapıp bu teleferiğe çıkıp aynı zamanda bindiğiniz yere tekrardan geri dönebiliyorsunuz.
On the balcony.
Kalenin zirvesine kadar geldik. Ya bir noktaya kadar direkt yaya gelebiliyorsunuz herhangi bir ücret ödemeden. Yarımadanın zirvesine çıkmak için müze kartınız yoksa 30 TL bir ödeme yapıyorsunuz. Burası milattan önce 3. yüzyıldan itibaren kullanılıyor. Sırasıyla Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı bu kaleyi kullanıyor. Selçuklu döneminde 1. Alaaddin Keykubat burayı fethettikten sonra kendisi için iç kalenin olduğu yerde bir saray yaptırıyor. O sarayın kalıntıları var. Yine burada bir kilise yapılmış. Onun kalıntıları görünüyor. Sarnıçlar var, birçok sarnıç var. Hatta buraya Sarnıç Kale de deniliyormuş. Arkada muazzam bir manzara var. Yani panoramik olarak Alanya'nın dört bir tarafını buradan görebiliyorsunuz. Zaten şu sağ tarafım deniz, direkt uçurum. Arkada meşhur Kleopatra plajı var. Diğer taraf Alanya'nın merkezi. Orayı görebiliyorsunuz. Yani klasik bir kale görüntüsünden çok uzak burası. İçeri girdiğiniz andan itibaren eski evler, kafeler, bir mahalle gibi burası. Klasik kale görüntüsünden uzak. Biz de normal bir kale bekliyorduk ama içeri girdiğinizde çok daha farklı. Teleferikle geri döndük. Aracı bıraktığımız yere çok yakın Damlataş Mağarası vardı. Onu görmeye geldik. Burası bir tesadüf eseri bulunmuş. Liman yapımı sırasında gerekli olan taşı çıkarmak için ocak kazısı yapılırken 1948 yılında bulunuyor. Halen daha bu sarkıtlardan su damladığı için ismi Damlataş oluyor. Alanya turizmi için de tabii ki oldukça kıymetli. Bunu da çok iyi kullanmışlar. İçerideki sıcaklık 12 ay boyunca 22.3 santigrat derece. Nem oranı çok yüksek. Astım hastaları için de iyi. %90 seviyesinde nem oranı. Buradan da müzeye geçeceğiz. Soluk soluğa kaldım.
Damlataş Mağarası'ndan sonra hemen çok yakındaki Alanya Müzesi'ne geldik. Çok da beğendik, çok da sevdik. Yani bu taraflara yolunuz düşerse muhakkak uğrayın. Benim favorim Hermes heykeli oldu. İçerisi dolu dolu, çok da derli toplu, temiz. Giriş fiyatı 10 lira. 18 yaşından küçüklere ve 65 yaşından büyüklere giriş fiyatı ücretsiz. Şimdi acıktık. Karnımızı doyuralım. Yani birkaç yer var. Özellikle şeyi aramaya çalıştık. Hani Alanya'ya, buraya özgü bir mutfak var mı? Onu aramaya çalıştık. Sanırım bir yer bulduk. Bakalım orada bir karnımızı doyuracağız. Değişik tatlar varsa onları bir deneyeceğiz. Yani müzeden sonra yerel bir mutfağı olan yere gelelim istedik. Müzeye de çok uzak değildi, bir 3-5 dakika mesafede. Daha önce de aslında buraya gelmiştim. Çok bilinçli gelmemiştim ama bu sefer internetten araştırma yaparak geldik. Hatta burada yaşayan birkaç kişiye de sorduk. Çok lezzetli bir çorbası var. Çorbanın ismi bu arada gülüklü çorba. Şöyle içerisinde tavuk eti var. Küçük minik köfteler var. Bir de nohut ve pirinç var. Bir ıspanak söyledim kendime. Avokado ezmesi, sarma. Yani klasik balık et dışında ben daha ziyade gittiğim yerlerde yöresel ürünler yiyebileceğim yerlere bakıyorum. Fiyatlar da makul. Hani çorba 15 liraydı. Onun dışında işte ıspanak yemeği 20 liraydı. Şu avokado salatası 18 lira gibi gibi öyle devam ediyor. Yani makul fiyatlar, çok da yüksek değil. Çok da güzel bir bahçesi var. İşte mandalina, muz ağaçları altında yemeğinizi yiyebiliyorsunuz ferah ferah. Güzel güzel. Servis biraz geç geldi bizden sipariş almaya ama yemekler hızlı bir şekilde geldi. İyi, bana afiyet olsun o zaman. Alanya Tophane Mahallesi'nden herkese selamlar. Dün hava muhalefeti nedeniyle tüm gün oteldeydik. Bugün hava çok güzel. Tekrar kendimizi attık dışarı. Tophane Mahallesi'ndeyiz. Burası Alanya'nın en eski mahallelerinden bir tanesi. Yamaca kurulu geleneksel Alanya evleri var burada. Her geçen dakika daha da kendini sevdiren bir yer. Yani bence Alanya'nın en güzel yeri burası. Güneş tam karşıdan doğuyor. Yani tüm gün boyunca güneş görüyorsunuz. Akşam üzeri de bu tepenin ardına geçiyor güneş. Buradaki evlerin hepsi denizi görebiliyor. Alanya'da su sıkıntısı olduğu için hemen hemen tüm evlerin su sarnıcı var bu yamacı kurulu evlerin. Karşımız Tosburnu Mahallesi, yani şu an Alanya'nın merkezindeyiz. Şurası liman. Limandan tekneler kalkıyor. Tur tekneleri. Onlardan da bahsedeyim. Tekneler hemen önümüzdeki şu alana geliyorlar. Şu aşağıya. Yani Kızılkule'nin önüne. Bir yarım saat kadar orada vakit geçiriyorlar. Sonrasında burası bir yarımada. Yarımadanın diğer tarafına dolanmaya başlıyorlar. Bir korsan mağarası var. Oraya uğruyorlar. Ardından Kleopatra plajına gidiyorlar. Yani yaklaşık 2-2,5 saatlik bir tur. Ondan sonra tekrardan limanı sizi geri bırakıyorlar.
Kızılkule'ye geldik. Burası 13. yüzyıl klasik Anadolu kulelerinden bir tanesi. 1226 yılında Alaaddin Keykubat tarafından Halepli meşhur usta Ebu Ali Reha el-Kattani'ye inşa ettiriliyor. Buranın orijinal tarafı şu, 22 tane boşluk var. Bu boşluklardan zamanında kaynar su ve yağ dökülmüş aşağıya ve hiçbir kurtuluş yok kuleye tırmanmaya çalışanların. Dışarıdan yekpare bir yapısı var. İçeri girdiğinizde aslında karmaşık 5 ayrı kattan oluşuyor. Bir katı su sarnıcına ayrılmış. Diğer katlarında da buradaki görevlilerin dinlenebileceği, istirahat edebileceği küçük küçük odacıklar var. Kızıl toprak kullanıldığı için ismi de Kızılkule olarak kalıyor. Yakında tersane var. Buradan da tersaneye geçiyoruz. Anadolu'nun birçok kıyısında gemi inşaat tersaneleri kurulmuş zamanında. Alanya Tersanesi en önemlilerinden bir tanesi. 1228 yılında kuruluyor bu tersane. Hem ticari hem de savaş gemileri üretiyor. Şu an arkamda duran teknenin ismi de Çekevele. Bu iki direkli, hızlı giden ve ticarette kullanılan bir tekne. Özellikle Ege ve Akdeniz sularında taşımacılıkta çok kullanılmış. Son zamanlarına doğru da savaş gemisi olarak da hizmet vermiş Çekeveleler.
Too many times we made the call that this is it, let's break it all. All the love is made up, baby, drink up, this is our stuff. Yeah, so we've sinned to make us last. Buried alive, cry till we left. Come on, we can make up, honey, come on, let's not break up. I love to lie.
Dim çayına getirdim sizi. Burası bir vadi boyunca akan çay üzerinde kurulmuş tesislerden oluşuyor. Alanya'dan doğuya doğru devam ediyorsunuz. Birkaç kilometre gittikten sonra yolun solunda Dim Çayı tabelasından içeri girdiğinizde yaklaşık bir 6-7 kilometre sonra sağlı sollu restoranları görebiliyorsunuz. Çayın üzerinde yemek yiyebileceğiniz böyle çardaklar yapmışlar. Onun dışında karşıdaki gibi böyle ahşap bungalovlar var. Oralarda da oturup keyif yapabiliyorsunuz. Hatta bu suya girebiliyorsunuz. Biz biraz sezon sonuna doğru geldik. Sakinlik var. Sakin dönemde gelinebilir. Böyle doğal yerler, işte su sesi, yeşillik. Hoşunuza gidiyorsa buraya uğrayabilirsiniz. Çok uzak değil Alanya'ya. Güzel bir yemek yiyelim deseniz ortalama kişi başı 150 lira bir hesap ödemeniz lazım. Yemekleri idare eder. Hani çok lezzetli bir şey beklemeyin. Alanya'ya geldiğimde illa uğrar mıyım buraya? Uğramam. Ama yolumun üstüne denk gelirse uğrarım. Yani öyle söyleyebilirim. Buradan sonra da Dim Mağarası'na gideceğiz. Hatta Dim Mağarası'na gidiyoruz şimdi. Değil mi? Hadi gidelim.
On the balcony, No one else is home.
Dim mağarasına geldik. Dim çayına çok yakınmış. Araçta 2-3 dakikada geldik buraya. Giriş fiyatı kişi başı 12,5 lira. Gelelim mağaraya. Mağara çok fantastik. Sanki bir film setinde gibiyim. Bir 50 metrelik parkur var. Bir de 300 metrelik bir parkur var. 300 metrelik parkur şöyle yüksek neredeyse yani bir 10-15 metrelik bir yükseklik ve şöyle bir 20 metrelik genişlik. Bazen daralıyor, bazen alçalıyor, bazen yükseliyor. Sürekli her yerde böyle damla taşlar var farklı farklı şekillerde. Ve bu 300 metrenin sonunda da aşağıda küçük bir göl var. Göl halen daha böyle bir su falan damlıyor sanırım. Sürekli böyle bir minik minik hareket halinde. Yolda da gelirken hani mağaralardan çok görsel olarak keyif almıyorum demiştim ama bu sözümü geri alıyorum. Dim mağarası, yani bu tarafa gelirseniz şayet kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Her yer tertemiz, düzenli, çok da güzel ışıklandırmışlar. Yapanların ellerine sağlık. Alanya'da 3 gün geçirdik. Bunun bir günü otel odasına geçti maalesef. Neden? Çünkü hava kapalıydı, yağmur vardı. Bize de iyi geldi. Biraz hem dinlendik hem de bilgisayarda işlerimiz vardı. Onları hallettik. Yanın daha önce gitmediğimiz yerlerine gitmeyi tercih ettik. İşte Dim mağarası gibi, müzeler gibi. Oldukça keyifliydi. Tophane Mahallesi'nden etkilendim. Çok güzel bir mahalle. Evler çok güzel. Kale de çok ilginçti bu arada. Dışarıdan surları görüyorsunuz ama içeri girdiğinizde bir orada aslında bir hayat devam ediyor. Yani cami var, alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar var, konut olarak kullanılan yerler var, sanat evleri var. Yani dolu dolu gezmek istiyorsanız bir gün ayırmanız gerekti ki biz de neredeyse bir günümüzü orada geçirdik. Güzel bir program yapmış olmamıza ve buraları biliyor olmamıza rağmen çok da hızlı hareket ettik. Müzeler çok iyiymiş bu arada gittiğimiz müzeler. Mağaralara bayıldım. En son Dim Mağarası'na geldik. Hatta Dim Mağarası'nın terasındayız şu an. Bu arada Alanya'da buradan çok güzel görünüyor. Saat sonra, hatta birkaç saat değil ya. Bir yarım saat, bir 45 dakika sonra güneş de batar. Denizden bahsedemedik hem mevsim itibariyle hem de odaklı gelmedik Alanya'ya. Daha ziyade etrafını gezelim istedik. Kleopatra plajı burada birinci sıraya konulabilecek bir yer. Şimdi etrafta denize girebilecek bir sürü yer var. Zaten deniz konusunda Alanya size sınırsız, sonsuz bir seçenek sunuyor. İşte özellikle şuraya gidin, şurada denize girin şeklinde sizi sınırlandırmayacağım. İlk defa bu kadar çok gezdim Alanya'da. Ben de hep bir ön yargı vardı Alanya için. O tamamen kırıldı. Yani Alanya'yı sevmeye başladım. Hatta hani bundan sonraki tatilimde Alanya'ya gelirim diye tahmin ediyorum. Ağustos, biraz da Eylül ayını es geçip geri kalan zamanlarda gelirim Alanya'ya. Hem daha sakin olması benim için cazip, hem de havanın çok sıcak olmaması ve nemin az olması. Burası nemli bir yer. Bunu kabul edelim. 3 keyifli gün geçirdik. Çok güzeldi bizim için. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız eğer ben butona basmayı unutmayın. Yorumlar kısmından Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Gideceğimiz yerlerle ilgili önerileriniz olabilir. Yorumlar kısmından lütfen bunları bize iletin. Son olarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alanya'dan sevgiler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.